Selam YouTube, haftalık boss kesme şeyine başlıyoruz Childe'den. Hadi bakalım hayırlısı. Hayda.
みんなは俺が。
Kaç vurdu ya? Nereye gitti bu? Kaçma abi, gel buraya. Ya. Abi hep böyle video çekince yapıyor bu hareketleri ha. Normalde keserken yapmıyor. Dur dur. Da da. 3 dakikası mı var öngörün? Kapat ya, kapat. Kapat öngörüyü artık. 3 dakikaya kadar basan basmıştır yani. Kapatınca söyle açayım. Kutuyu açalım. Büyük mü çıkacak küçük mü? Kapattın mı? Haydi bakalım. İlkinden karavana. Şaşırdık mı? Şaşırdık mı? Tabii ki şaşırmadık abi. Tabii ki şaşırmadık. Allah aşkına ya. Ya 5 star taş maş at, bir şey at. Gözünü seveyim. Taşla beni ya. Allah aşkına bu nedir ya? O kaldı 2 boss. Gidelim Kurt abiye. Oo. Modlar <laughs> mizahını konuşturmaya başlamış. Mizah sen.
任せてください。
Xingqiu'yu bir fulle abi. Bu kadar problem olmuyordu ya. Niye böyle oldu? Anlamadım ama. Ha.
助けが必要な方がいるはずです。
Dur, daha 2 boss daha var ya.
これで間 に合い ますね。
Hala ölmedik yani. Genelde en çok Prototype Dragon'dan düşüyor zaten. Ben şimdiye kadar hep Dragon'dan düştü. İlk boss bu. Aynen ilk boss. Zıpla bakalım ablacığım. Zıplayıver. Zıplayıver. Abi sen tüm karakterleri 70-80 yaptım. Yok yapmadım ya. Ona bir ara yapacaktım işte. Sonra çok mantıksız gelmeye <laughs> başladı. İnanılmaz malzeme gidiyordu ya. 50'ye kadar hadi bir derece de 70-80 yapmak harbi dünya gidiyordu yani. Bıraktım yarıda. Bazı karakterleri yaptım sonra bıraktım yani. Baktım olacak gibi değil. Kes baba kesen. Bir de Elemental Boss'lar o kadar kötü drop atıyor ki oyunda. Yani çerçöp atıyor. 55 level'da kesiyorsun. Çerçöp atıyor yani. Hiç değmiyor. Dedim kalsın o zaman ya. Leylan bir ay olsa yapacaktın da. Aynen bir ay olsaydı efsane olurdu Leylan da işte. MiHoYo gene kıstı. Şeyin ağzını kapattı. Muslukları kıstı hemen. Videoda öyle gösterdi, heyecanlandırdı bizi, 31 gün var diye yazıyordu orada. Dedi sonra herhalde muhtemelen patronlardan biri geldi vurdu bunun enseye. Salak mısın lan, bir ay olur mu? <laughs> Kapat şunu bir haftaya. Kendi kendinize icat çıkarmayın lan dedi orada. Developer team'in başındaki herif.
けが必要な 方がいるはずです。
Hadi salak salak işler yapmayın lan.
任せてくださ
Ondan sonra kıstılar MiHoYo'da.
い。いってらっしゃい。
Kono ken wo wakare kai.
助けが必要な方がいるはずです。任せてください。
Selam, hoş geldin Antrax. Bakalım ikinci ne oldu? İkinci de karavana. İkinciden de Lebage çıktı. Lebage. İyi 4 star attı var taş. Artifact çöp. Gelelim sonuncuya. Bundan da lebaj alacağız mı bakalım. Lebage. Haftalık bosslar baş çıkaran. <laughs> Yani harbiden ya verdiğimiz resini harbi şeyini almıyoruz ya. Karşılığını almıyoruz yani. Hele şeyler olmasa, talent materyalleri olmasa kimse yapmaz oğlum var ya.
あなた との契約を守ります。
Kimse kesmez bunu da. Mecbur talent materyallerini koymuşlar, eşek gibi yapıyoruz yani. Yoksa kimse uğraşmaz bu paçavrayla ya Allah aşkına. Gel buraya ya. Ah. Gel bir Huta ile keselim seni.
歌よ錦。
Geldi sonuncusu. Bakalım çıkacak mı? Aa, gene çıkmadı abi. Ya yok böyle bir şey ya. Harbi diyorum yani. Bir hafta daha küfür ediyoruz olsa. Bir hafta daha karavana. Şeyi de atmadı. Diluc'un materyalini de atmadı ya. Neyse, umarım bana düşen leş droplar sizi mutlu etmiştir YouTube. <laughs> Haftaya tekrar <laughs> sevindirecek sizi bir <laughs> haftalık boss droplarıyla görüşmek üzere.